Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Berry'nin hapishanesinden kaç oynayacağız. Hadi o zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi oyunumuza girdik. Hemen oyuncuya basıyoruz. Bizi şu an bir hapishanede karşıladılar. Görüyorsunuz, ortada dolanıyorlar. Bizim kaçmamız lazım. Aa, ayıcığımız da buradaymış. Hemen yukarı çıkıyoruz. Tırmanıyoruz şu an. Evet, mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Arkadaşlar, buranın kapısını açtık. İlerliyoruz şu an. Burayı da açalım hemen. Açıl lan. Heh, açıldı. Aşağı mı atlıyorum? Atladım. Oo, seslere bakın. Vallahi ay. Kız koşamıyorum. Koş. Baksanıza üstümüzde tulumlar var. Koş koş koş. Bu ne? Niye bastık ki? Neyse. Evet arkadaşlar, şu an harika bir şekilde parkuru tamamlıyoruz. Evet, bunu aldık. Şimdi ne yapacağız? Buraya mı açacağız? Oy. Koş hafızım koş. Bölüm 2 mi? Buradan mı gideceğiz? Bekçi salonu diyor. Bölüm A2. Ah! Kaç kız kaç. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Ne oldu? Yakalayamadım mı? Böyle atlatırız işte. Ay düşüyorduk az kalsın arkadaşlar. Az kalsın gidiyorduk. Devam ediyoruz. Hop. Mükemmel parkurumla ben. Evet. Açın kapıyı. Kapıyı açsana. La kapıyı aç. Ne yapacağız? Aa, tuşa mı basacaktık? Tuşa mı basacaktık? Arkadaşlar tuşa basıyoruz o zaman. Koş. Koş, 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 koş. Geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. Arkadaşlar geliyor, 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 geliyor. Ha ha ha. Ne oldu? He? Ne oldu? İkinci kez böyle atlatılırsın işte. Evet arkadaşlar. Ah! Yakalayacak galiba. Galiba yakalayacak. <laughs> Gelme abi, ne olur gelme. Gardiyan abi. Berry gelme Berry. Ha ha ha. Üçüncü kez atlattım seni. Ha ha. Bu sefer düşmeyelim ya. Bu sefer düzgün parkur yapalım. Tamam. Vallahi artık yapacağım. Düzgün yapacağım. Kısa yolu kullanmayacağım. Berry Bey. Berry Bey. Berry Bey. <laughs> Maça havlama. Köpek havlıyor arkadaşlar. Evet. Hop. Bu sefer düzgün yoldan gidiyoruz ki düşmeyelim. Ulan kapıyı açmadın ya sen bize. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Neredeyiz ha? Evet. Erkekler tuvaleti miyiz?
Oo. Ne yapacağız? Burası değil demek ki. Aha, burası. Atla. Yo. Iy, çok kötü kokuyor. Neresi arkadaşlar? Biz bildik. Küreği ver. Ha, küreği. Ha, kazacakmışız. Kazıyoruz, kazıyoruz. Koş, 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 koş. Oh, mükemmel. Mükemmel. Neredeyiz biz? Nereye? Magmaya indik. Bir yere indik. Of, mükemmel parkurumla arkadaşlar devam ediyoruz şu an oynamaya. Aman Allah'ım, neler yapıyorum ben böyle. Aman Allah'ım. Bu ne? Mumlar var. Altımızda lavlar var arkadaşlar. Galiba şeyler kırılıyor. Evet. Oo, çok korkutucu olmaya başladı. 1, 2, 3. O neydi öyle? 4. Çok korkunç. Koş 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 koş. Aa, yetişemeyeceğiz. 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 Ha, yetiştik. Koş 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 koş. Nasıl hızlı koşacağım? Bekle burada, bekle. Koş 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 koş. Heh, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi merdivenlerden tırmanıyoruz arkadaşlar. Merdivenler. Çıktık. Kafamıza şey olmasın, kapanmasın. <gasps> Ah! Berry geliyor. Berry. Bu ne, bu ne? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ya yakaladı bizi. Ne yapacağım bilmiyorum ki arkadaşlar. Burayı hallettik zaten. <laughs> Vallahi ödüm koptu. Bir de bir yazıyordu. Demek ki bir şeyler daha halletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Karşıya mı gitmem gerekiyor benim? Abi, abi merhaba. Beni bir salar mısın lütfen? Beni bir sal. Beni buraya, her kapıyı açmışız arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Gelme, gelme. Aa, ne oldu? He? Ne oldu? Ne oldu? Böyle atlatılırsın işte diyordum, düşüyordum tam. Evet, evet, çok iyiyiz şu an. Vallahi mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Uf. Bu ne? Evet. Aha, yukarı çıkıyoruz. Kafeterya diyor arkadaşlar. Kafeteryaya gideceğiz galiba. Buraya basalım. Uf, bir enerji içtik. Ne oluyor lan? Neyse neyse, devam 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 devam. Koş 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 koş. Hop. Hop. Az kalsın düşüyorduk yine. Evet. Evet. Çok iyi gidiyoruz şu an arkadaşlar. Çok iyi. Ah! Şuradaki duran Zeynep benim kafamı karıştırıyor. Evet, geçtik arkadaşlar. Yatak odasında hala demek ki bulamadığımız bir şey var. Bunu aldım zaten. Aa, alamamışız. Tamam tamam. Sırtladık, götürüyoruz arkadaşlar. Ladder'ımızı, yani merdivenimizi götürüyoruz ve şuraya üste çıkacağız. Anladım.
Hadi. İşte bu be. Evet arkadaşlar, bir şeyler geliyor. Bunlar ne? Bunları çarpmamam mı gerekiyor benim? Ha, hava hava hava. Okey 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 okey. Okey arkadaşlar. Başaracağız bunu. Hadi karakter, daha hızlı koş. Daha hızlı, daha hızlı. Biraz sarsılıyoruz arkadaşlar. Koş. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl atlayacağız? 1 2 3 4. Hadi. Atlayabilirsin, başarabilirsin bunu. Biz buradan hapishaneden kaçacağız. Biz bugün bu hapishaneyi terk ediyoruz arkadaşlar. Şuradaki vanaya mı gideceğim acaba arkadaşlar? Bilmiyorum. Bunu da kapatacağız. Evet. Bir tane daha olması gerekiyor. O da şurada. Hemen onu da kapatalım. Koş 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 koş. Heh. Evet. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Zaten buralarda bulamazlar arkadaşlar gardiyanlar. Hayırdır yani onlara. Şuradan şuraya mı atlayacağım? Evet. Hop. Geldi yine havalı bir şey arkadaşlar. Koş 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 koş, hop zıpla. Koş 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 zıpla. Koş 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 zıpla. Hop hop. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyiyiz şu an. Az kalsın düşüyorduk. Az kalsın yine düşüyorduk. Ay, en kenara sıkışı verdik. Evet. Evet. Mükemmel geçtik arkadaşlar. Oo, uçuyorum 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 uçuyorum. Buraya mı uçacağım? Nereye uçacağım? Bir daha kaldır. Bir daha kaldır. Ha, burası mı? Uçtuğum bir yeri bilmiyorum. Aşçı var. Bizi yemezsiniz herhalde. Aa! Önce Gariye mi? Ne yapacağım? Ay, bana bir şeyler fırlattı. Ya bir şeyler fırlatıyor bana bu. Arkadaşlar. Aa, yakaladı galiba bizi. Kafamıza vuruyor. Ya atma bir şey, fırlatma bize. Bizi bir sal. Bırak beni, bırak. Al sana, al sana, al sana, al sana. Bırak beni. Bırak peşime. Bırak peşime. Ay arkadaşlar kafamıza tava vuruyor bu. Heh. Evet arkadaşlar. Bayılttığımıza göre, yani inşallah bayılmıştır. <laughs> Yolumuza devam edebiliriz. Bizimle uğraşmak neymiş arkadaşlar? Hepsi görecek bunu. Ah, çok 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 kaydık. Çok kaydık. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Evet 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 evet. Bir yere geldik yine. Nasıl çıkacağız biz buradan arkadaşlar? Burada bir merdivenimiz var. Hemen merdivenden tırmanalım.
Devam ediyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Açalım kapımızı. Kapıyı aç. Koş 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 koş. Evet evet evet. Oo, yukarı doğru. <gasps> Arkadaşlar arkadaşlar lazerler çıkıyor. Lazerler. Değmemeye çalışacağız. Nasıl değmeyeceğiz ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Vallahi nasıl geçtiğimi ben de bilmiyorum. Hadi. Hadi. Çok iyi be. Çok iyi geçtik. Vallahi tek de geçtik arkadaşlar. Ne yapacağım ben bunları aşağı mı atacağım? Bir dakika arkadaşlar. Bir mimarlık bir şey gerekiyor galiba şu an burada bir. Şöyle arkadaşlar, bunu böyle yaptığımıza göre bir tane de böyle düştü. Bu lazım bana. Bu böyle uzanmaz büyük ihtimal. Evet, çok iyi. Şunu ver bana. Geç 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 geç. Evet. Vallahi geçtik arkadaşlar. Kapı da açıldı. Aha. Nasıl vurayım? Neyle vuracağım? Evet, hemen vuruyoruz arkadaşlar. Bizi bırak. Bizi rahat bırak. Bizi rahat bırak. Bizi rahat bırak. Ne yapacağız arkadaşlar? Kafana sıkıldık. Sıkıldık kafana. Ah! Üstümüzü çiğniyor, bir şey yapıyor. Nasıl öldüreceğiz ki biz onu? Buralarına mı sıkacağım acaba? Evet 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 evet. Buralarına sıkınca canı azalıyor arkadaşlar. Ben adamın kafasına sıkıyordum ya. Bizi rahat bırak. Kafana sıkıştırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kaçın. Aa! Sakın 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 sakın. Aha. Yok ettik onu. Ne oldu lan? Ne oldu? Koş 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 koş. Bin arabaya. Hadi gidiyoruz. Atla, seni de götüreyim Kaan. Açın kapıyı. Evet arkadaşlar. Kaçıyoruz şu an. Ya hapishaneden kaçmak işte böyle basit. Böyle basit bizim için. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz oyunumuza. Çok az kaldı herhalde parkurumuz. Hop. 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 Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Buraya zıplayacağız. Evet. Şimdi buraya, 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 buraya. Evet arkadaşlar. Gerçekten, gerçekten helikopterle kaçıyoruz şu an. Haydi bismillah. Havalandıralım hemen. Nasıl havalandıracağız? Heh. Evet. Uçuyoruz ve buradan kaçıyoruz artık. Temelli gidiyoruz arkadaşlar. Bizi artık bulamayacaklar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazandık. Temelli kurtulduk hapishanemizden. Bunu ben de beklemiyordum ama bunu başardık hep birlikte. Önerilerde bulunabilirsiniz. Ne gibi videolar çekebileceğime dair isteklerinizi yazabilirsiniz. Hepsini yaparız arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.